Evet dostlarım, herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Şimdi kuşları yan yana getireli kaç gün oldu? 3 gün falan oldu. 4. güne girdik. Pazar günü eşleri yan yana getirmiştim. Bugün de çarşamba. Burada mıncırla şeker var. Ya gündüz ne oluyor oğlum? Burada mıncırla şeker var. Burada da çikoyla pamuk. Gelişmeleri çok iyi. Yuvayı falan ördüler. Bakın. Çiko bayağı bir ördü yuvayı. Burada pamuk da örüyor. Yani dişi kuş da örüyor. Hani genelde şöyle bir şey biliniyor ya. Sadece erkek örüyor. Yani dişi de yardım ediyor. Zemini falan dişi hazırlıyor. Kaba işini böyle erkek yapıyor. İnce detayı dişiler genelde yapar. Ve vallahi ben onu öyle gözlemledim hayvanlarda. Şimdi kuşlara gelecek olursak bunlar çok iyi anlaşıyor. İlk yan yana koyduğumdan beri sanki uzun süredir eşmiş gibi çok iyi anlaşıyorlar. Ama mıncırla şeker ilk gün bayağı bir kavga ediyordu. Yani dişi olan şeker kuş, şu şeker beyaz olan, erkeğe bayağı bir saldırıyordu. Hatta şimdi de pek iyi anlaşamıyorlar gibi gözükse de eşleşmeye çalıştıklarını gördüm. Bunları da aynı gördüm. Yani belki sabah eşleşmişlerdir falan. Onu bilmiyorum. Çünkü işte olduğundan dolayı bunları o kadar takip edemiyorum. Ama yumurta yaparlar yani, yakındır yumurta yapmaları. Ben de onlara bugün böyle bir mama hazırladım. Direkt böyle yumurta haşladım böyle. Biraz cıvık olmuş, erkenden almışım. Zaten bunların mamalarını koyuyorum şu yem kaplarına. Hazır mama. Aynı şekilde muhabbet kuşları da. Muhabbet kuşları hiç öyle yem dışında bir şey yemiyorlar ya. Gerçekten anca şeyler yani. Tadımlık yiyorlar. Mesela bunlar bayağı bir karnını falan doyuruyor. Mesela bunları hazır mama aldığım zaman yemiyor. Şimdi bu yumurtaları hem muhabbet kuşlarına hem de Hint bülbüllerine vereceğim. Şöyle bakın, şurada da yabani hani çim vardı ya, bir önceki videoda göstermiştim. Kuru çim. Kuşlara kuru çim vermiştim. Bak işte onların kalıntıları burada. Onları verdim. Onları da yuvaya koydular. Bayağı bir şey yapıyorlar. Evet dostlarım, şimdi bu yumurtayı ben alayım. Kuşların kaplarına koyayım. Hepsine pay edeyim. Evet dostlarım, bülbüllerin kaplarına yumurtaları pay ettim. Paylarını şimdi veriyorum. Bu Çikoyla pamuğun olsun. Bu da mıncırla şekerin. Şimdi kaplarını yerlerini takayım. Bakın kuşlarım, pamuk hemen mamaya gömüldü, yumurtaya. Burada şekerli mıncır da var. Bunlar da yer. Her türlü yerler bunlar. Ay bunlar pis boğazla. Yani muhabbet kuşları gibi değil. Muhabbet kuşları mesela taksam ya anca bir iki tane alırlar. O da sağa sola saçarlar. Ama bunlar öyle değil. Bunlar yani her şeyi yiyor benim gördüğüm kadarıyla.
Maşallah. Yani yumurta bunlar için gerçekten vitamin deposu ya. Hele de kuluçka zamanı, yavru zamanı verildiği zaman yani kuşlara kolaylık sağlıyor. Yavruları besleme açısından. Bunun bir dengesi var. Her gün verilmemesi lazım. Yoksa ishal olabilirler. Yavru zamanı olunca da yavrulara da zarar olur. 2 günde bir böyle ya da arada bir gün bırakarak, bir gün boşluk bırakarak kuşlara böyle yumurta verebilirsiniz. Ha, vermeseniz de şey oluyor, yine bakıyorlar, şey yapıyorlar ama yine de bunlar için bir değişiklik olsun tabii. Şöyle göstereyim maşallah. Bakın. Pamukta bir şeylik var ya, bir durgunluk var gibi sanki. Yani neden bilmiyorum ama tüyde mi? Anlamadım. Maşallah. Şu anda güzel bir şekilde yiyorlar. Aynı şekilde şeker de burada yiyor. Bunlardan da her an yumurta gelebilir. Bunlar çok iyi anlaşıyor ama Çiko ile Pamuk. Şekerle Mıncır böyle ilk günler bir kavga ediyordu. Yani dişi kuş erkeğe saldırıyordu da şimdi bunlar da anlaşmaya başladı. Yani eşleşmeye çalıştıklarının ikisini de gördüm, iki çiftinde. Bakalım yakın zamanda yumurta gelir. Evet dostlarım, bu videomuz da bu kadardı. Bir son şeylerini paylaşayım dedim. Çünkü merak eden arkadaşlar var. Bülbülleri. Özellikle de bülbülleri ya. Gerçekten yani demek ki çoğu insanın tam alışık olmadığı bir kuş olduğundan dolayı merak ediyorlar. Mesela muhabbet kuşuna göre bunlar daha böyle ilgilerini çekiyor demek ki. Hani bu kuşlar hakkında daha fazla soru soruyorlar. İşte fiyatları nedir, ne yer, ondan sonra kaç yıl yaşarlar tarzında. O şekilde şey yapıyorlar. Bunların da şeylerini vereceğim. Bunlar az vereceğim yumurtayı. Şimdi bunların da kaplarına koyacağım. Burada da boncuklu limon var. Bunların da kaplarına az bir şey koyarım. Çünkü muhabbet kuşları o kadar fazla yemiyor. Bu arada dostlarım şöyle bir şey söyleyeyim. Fıstık yumurtladı. He, onu da bilgisini söyleyeyim. Yuvayı çıkardım. Demek ki bu yuvada yumurtasını falan yiyor. Ya da gündüz mü fıstık mı bilmiyorum ama iki tane yumurtası oldu bunun. Hatta bir videoda arkadaş şey yazmıştı. Bu kuşta yumurta var, yuvalığı tak diye. Ama ben de şey demiştim. Yuva dışında yumurtladığı zaman yumurtasını alıp üretim yapan bir arkadaşım var. Muhabbet kuşu üretim yapan. Ona vereceğim. Mesela bir önceki yumurtalarını da öyle yaptım. Yavrularını aldık. Demek ki bu yumurtalarını yiyor bunlar. Anlamadım. Bakın şu anda yumurtayı gördü herhalde. Yumurtaya mı gidiyor anlamadım da. Merak etmeyin, sizin de yumurtanız geliyor. Yani dostlarım, fıstığın yumurtalarını şu anda alıyorum. Hatta bir zemine bakayım, yumurta var mı yok. Şu an içinde de yumurta var mı yok mu bilmiyorum ama iki tane yumurtasını yaptı bu. Herhalde yine yumurta yapar. Evet dostlarım. Kuşlar son durumları böyleydi. Videoyu izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Görüşürüz. İnşallah bir sonraki videoda da bunları yumurtladığını gösteririm.